Sevdiklerim, bu satırlar titreyen bir elden değil, kanını toprağa emanet etmiş bir yürekten kaldı size. Arkamdan ağlanmaz sandım ama biliyorum, insan sevdiğini toprağa bırakınca sesini tutamıyor. Toprak soğuk, yokluk ağır. Azerbaycan, anam gibi sevdim seni. Adını son nefesimde fısıldadım. Beni bağrına alırken sakın başını eğme. Evladın düştü ama yenilmedi. Karabağ, ah Karabağ. Üzerine düştüğüm yer canımın tam ortasıydı. Toprağın sıcak, acın derin. Bil ki, bil ki kanım seni terk etmedi. Kök saldı. Özgürlük. Uğruna ölmek kolay değil. Ama onsuz yaşamak daha zor. Ben zor olanı değil, doğru olanı seçtim.
Yaram benim, seven sevene kavuşur. Beklesen beni, geleceğim, göreceğim mutlaka seni. Ah, geleceğim
Zahid Aliyev.
mutlaka seni.
Komutanım, can yoldaşım. Omuz omuza durduğumuz o sessizlikler var ya, işte ben orada kaldım. Arkanı kolladım, adımımı sana göre attım. Düştüğüm an bile yalnız değildim.
Yüreğim dağlar, yolumu bağladılar, harı bülbül ağlar.
Ben gidiyorum. Arkamda yarım kalan bir hayat. İçinizde sızlayan bir ad bırakıyorum. Ağlayın. Ağlayın ama utanmayın.
Gözyaşı da bu toprağın suyudur. Ağlayın, unutmayın. Başınızı hiç eğmeyin. Çünkü ben, çünkü ben başımı hiç eğmedim. Siz de, siz de başınızı eğmeyin. Ben ölürken de başım diktim, yaşarken de ben başımı eğmedim, siz de, siz de eğmeyin. Ağlayın, utanmayın, utanmayın, ağlayın. Çünkü gözyaşı da, gözyaşı da bu toprağın suyudur. Utanmayın, ağlayın. Ben yaşarken de başımı hiç eğmedim, ölürken de başımı eğmedim. Siz de eğmeyin başınızı, siz de, siz de eğmeyin başınızı.
Yolumu bağladılar, har bülbül ağlar. Karabağ, Karabağ, yüreğim dağlar. Yolumu bağladılar, har bülbül ağlar.